Ticaret Bakanlığı tarafından ikinci el otomobilde fahiş fiyatların önüne geçilmesi için yasal düzenleme ile on beş Eylül'de altı ay ve altı bin kilometre sınırları geliştirilmişti. Bu düzenleme ile ikinci el otomobil fiyatlarında düşüş gerçekleşti. Uzmanlar ise ikinci el otomobil alacak olan vatandaşları motor aksamı ve kilometre konusunda uyardı. İkinci el otomobil alacak vatandaşın ekspertize ve sanayiye gidip otomobili göstermesi gerektiğine dikkat çeken araç tamir ustası Hüseyin Sağır, alınacak olan aracın tepeden tırnağa kontrol edilmesini söyledi.
Çok aracın motor aksamına, motorun e, performansına bakılarak araç, aracı almaya dikkat ediyorlar. Bir de e, aracın kaporta kısmında değişenlere bakıyorlar. Zaten insanlar aracı almadan önce e, ekspertizlere götürüp ondan sonra ekspertizlerde çıkan kusurlardan dolayı bize dönüş yapıyorlar. Biz de o e, hani e, kaygıları şöyle: araç ileride bana daha çok sorun çıkaracak mı, çıkarmayacak mı diye e, gelip oto ustalarından soruyorlar. Aracın kaporta aksamını, boya aksamına dikkat ediyorlar. Değişeni var mı yok mu diye. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Bizim branşımız motor. Biz motora dikkat ediyoruz. Yürüyen aksamlarına bakıyoruz. Bunları kontrol ettikten sonra bir şey olup olmadığını müşteriye dile getiriyoruz. İşte o da e, zaten araç yağ yakıyorsa, motoru yağ yakıyorsa, mot-, e, bu da e, e, aracın egzozundan belli oluyor. Mavi duman, siyah duman dediğimiz şey. Ee, oradan artık müşteriye söylüyoruz bunu. Kilometre zaten insanlar en çok onun üzerinde duruyor. Kilometre düşmüş mü, düşmemiş mi diye. Ee, onu da farklı e, şeyleri var, tespitleri var. E, çeşitli tespitleri var onun. E, kimisi servise gidip tespitini yapıyor, kimisi feni muayeneden tespitini yapıyor. Yani yüz bin altı genelde tercih ediliyor. yüz bin üzeri artık araç yavaş yavaş masraf çıkardığını anlamına taşıyor. Yani ikisi de ayrı bir şeyleri var, ayrıcalıkları var. O ikisi de kullanışlı yani ikisi. yüz seksen üç binde araç, benzinli araç. Zaten benzinlilerin e, kilometre sorunu pek olmuyor. Dizellerde problem e, oluyor genelde. Araç zaten ekranda da bakım istemiyor. Hafıza boş.
Ev yazı nasıl yazı. Reca.
yüz seksen üç binde.